Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. FIFA 2023'te oyuncu üzerindeki tuş kombinasyon göstergelerini nasıl iptal ederiz onu göstereceğim sizlere.
He's in here. And going for goal! Well, the goalkeeper
Oyundan çıkmadan ayarlara gireceğiz arkadaşlar. Burada oyun ayarları var. Oyun ayarlarından direkt zaten ilk birinci sıradaki antrenman merkezini kapalı tutacağız ve oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sadece oyuncu ismi ve göstergesi olacak arkadaşlar.
managed to make the save without much difficulty in the end.
Buraya kadar video yapmışken şöyle bir gol atalım. Golden sonra da videomuzu bitirelim.
Alexandru Maxim.
Umarım faydalı video olmuştur arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Check Tosun! Well, it's all going so swimmingly for them here. Another goal. And now it's a matter of avoiding any silly mistakes.